Aydın Nazilli'de on sekiz Mart iki bin yirmi beş günü çıkan bir ev yangınında itfaiyeci Turgay Gezgin'in eşi Fatma Gezgin, otuz dört, ile oğulları Deniz, on bir ve Toprak, dört, hayatını kaybetmişti. İlk başta kaza olarak değerlendirilen olay, Gezgin'in ailesine ilaç içirip evi ateşe verdiğinin ortaya çıkmasıyla korkunç bir cinayet halini almıştı. Turgay Gezgin'in ailesinin ölümünden sadece iki hafta sonra nişanlanması gerçeğin ortaya çıkmasına neden olmuştu. Gözaltına alınan Gezgin, delillerin ışığında tutuklanarak cezaevine gönderilmişti. Adana cezaevinde yatan Turgay Gezgin, yirmi Temmuz'da koğuşunda kendini ranzaya asarak intihar etti. Cenazesi, kimseye haber verilmeden ve mezar taşına dahi ismi yazılmadan sessizce defnedildi. Turgay Gezgin'in ölümünün ardından şok edici bir iddia daha gündeme geldi. Posta Gazetesi'nin özel haberine göre, Turgay Gezgin'in öz annesi Nalan Baski'nin iki bin yirmi üç yılındaki ölümü de şüpheli bulundu. Nalan Baski, iki bin yirmi iki yılından itibaren oğlu Turgay Gezgin, gelini ve iki torunuyla birlikte yaşamaya başlamıştı. Sağlığı yerinde olduğu belirtilen Baski, otuz bir Ocak iki bin yirmi üçte Turgay Gezgin tarafından evde ölü bulunmuştu. O dönem adli tabip, ölüm raporunu doğal ölüm olarak düzenlemişti. Olayın ardından ortaya atılan iddialara göre, Turgay Gezgin'in yüklü miktarda kumar borcu bulunuyordu. Kayınvalidesi Fatma Erbekçi Gündüz'ün altınlarını bozdurup damadına verdiği, kredi çektiği ve bu paraların fotoğraf çekilerek kanıtlandığı öne sürüldü. Nazilli'de yaşayan gazeteci Ali Günan'a, Turgay Gezgin'in eşi ve çocuklarını öldürmesinin ardından olayı detaylı bir şekilde araştırmaya başladı. Günana'nın Nalan Baski'nin ölümüyle ilgili iddialara ulaşması ve katilin kız kardeşi İlkay Gezgin'in suç duyurusunda bulunması üzerine savcılık harekete geçti. Savcılık, Fethi Kabir kararı alarak Nalan Baski'nin mezarının açılmasına karar verdi. Baski'nin cesedi morga götürülerek detaylı bir inceleme başlatıldı. Nalan Baski'nin boğularak ya da bir ilaç verilerek öldürülmüş olabileceği şüphesiyle soruşturma titizlikle devam ediyor.